İstanbul'un fethinin kapılarını açan Aydos Kalesi'nin on yıl önce başlayan restorasyon çalışmaları tamamlandı.
Burada büyük bir tarih var. İstanbul için çok kıymetli. Aydos Tepesi biliyorsunuz İstanbul'un en yüksek noktası. Burada Aydos Kalesi İstanbul'un fethinden yaklaşık yüz yıl önce fethedilmiş ve ardından o zamandan bu vakte kadar gelmiş, uzun yıllar kaderine terk edilmiş bir noktaydı.
Sultanbeyli'deki Aydos Kalesi, Kültür ve Turizm, Tarım ve Orman, Çevre ve Şehircilik Bakanlıkları ile Anıtlar Yüksek Kurulu'nun denetiminde yapıldı. Kalenin surları İstanbul Arkeoloji Müzelerinin nezaretinde restore edildi. Tarih ortaya çıkartıldı.
Doğal zenginlikler, çevrenin korunması bizim açımızdan çok kıymetli. Bütün kurullarımızın e, vermiş olduğu doğrultuda çalışmalarımızı bu noktaya getirdik, tamamladık.
Aydos Kalesi doğa ve tarih korunarak restore edildi. Çevre düzenleme çalışmaları ise önümüzdeki günlerde ihaleye çıkarılacak.
Bizim derdimiz burada dışarıdan bakıldığı zaman bazen e, bilinmediği için e, konuşulabiliyor. Efendim acaba doğaya zarar mı verecekler, e, kültür mirasına zarar mı verecekler? Acaba buralarda işte restoranlar açıp e, belediye herhangi bir e, işletmecilik mi yapacak? Asla böyle bir derdimiz hiçbir zaman olmadı. Uzun zamandır uğraştığımız e, en büyük projelerimizden bir tanesiydi.
Tarihi kale yapılacak olan çevre düzenlemesinin ardından vatandaş, vatandaşların ziyaretine açılacak.